Kurabiyeciğimden merhaba, ben Berkan Eminoğlu. Ne oynayacağız? DiRT Rally. Rally yapacağız. Evet, altmışların arabasını vermişler bana, bin dokuz yüz altmışların. Lan ben daha doğmamışım. Bilmedim arabayı bana veriyorsun. Ne yapayım? Kullan. Nasıl kullanacağım ben onu? Bana B M W falan vereceksin abi. Ben, ben... Al işte dumanlar çıkıyor. Dumanlar çıkması iyi mi abi? Ha? Sana diyorum lan. Abi cevap ver. Oo, adam umurumda değil. Dur. Tamam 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 dur ya. Dur işte, ne olur dursam. Tamam. Tamam, bir daha yapmayacağım. Bir daha olmayacak. Galiba daha da, evet daha demin yedinci olmuştuk. Ya of. Olmaz böyle ya. Hep beşinciydim. Okulda da öyle. elli almanız gerekiyor diyordu. Ben elli alıyordum. Ne kırk dokuz alıyordum ne elli bir alıyordum. elli mi diyorsun hocam? elli alıyorum tamam. Hep notlarım elli elli ellidir yani. Karne hep öyledir. Bana demediler ki yüz al diye. elli alman gerekiyor. Tamam elli alıyorum. Sözümde duran birisiyimdir yani. Aa! Tamam. Sorun yok. Sorun yok bence. Ya ay şimdi bir şey diyeceğim ama ya. Ama şimdi bir şey diyeceğim ağzımdan. Abi motor durdu. Atla aşağı. Sür bayırdan aşağı ya. Böyle saçmalık olmaz ki ya. Tamam restart restart, fazla konuşma. Arabanın bence bir şey yok. Sen, siz beni kandırıyorsunuz. Abi restart istiyorum ben. Yanlış tuşa bastım galiba, ilerlemeye bastım. Ha bak bu sefer açık hava değil. Bu sefer süper kullanacağım. İyi izleyin. Ben şimdi açık hava ya, hani kolay geliyor bana. Böyle yağmurlu falan bir şeyler olacak ki böyle kar mar yağacak, böyle fırtına falan kopacak, hortumlar falan, anca öyle kullanılır araba. Yani benim genelde araba kullandığım zamanlar o zamanlar. Setup vehicle falan bilmem ne bir şeyler yazıyor oradan. Bas gitsin. Oo, çamurda gideceğiz, tamam. Oo, yağmurlu. Yağmurlu değil ama herhalde ya. Bir şeyler ötüyor ama arabada. Aa, gerçi şu an arabayı sıfırlamışlar lan, tamam. Tamam o zaman o zaman o zaman o zaman tamam o zaman arabaya hasar vermeden gidelim. Yarışın sonuna kadar bize yardımcı olur. E ne yapalım? Paramız buna yetti. İşte bunu aldım.
Allah'ım Allah'ım. Stop ediyor araba. Abi ben daha burada düz yolda gidemiyorum. Minibüsçüler nasıl kullanıyor arabayı? Bir de adamlar da tele... Lan yol nerede ya? Bir de adamlar telefonla falan konuşuyor böyle.
Yaşanılmış bir minibüs hikayesi.
Efendim? Ya karı bugün... Ne? yirminin üstü. Ya şu arkadakiler... Karı sana demiyorum ya. Arkadan vermeyen kalmasın. Ya sana demiyorum. Ya bir saniye. Öğrenci. Hani kimliğini göreyim. Abi öğrenci belgesi ver. Abi stajyerim ver. Ne stajyeri oğlum? bir lira stajyer mi olur lan? Lan zaten öğrenci parası bitmiş. Ya karı sana de sen ne ara oradasın hala konuşuyorsun. Kapa Allah cezanı, git çocuğuna bak. Adam bir de böyle mesaj çekiyor. Böyle kullanıyor. Para veriyor. Böyle nasıl yani gerçekten ondan master yapmış artık kullanmada. Biz daha burada düz yolda gidemiyor. Allah kahretsin, bu direği buraya kim koymuş? Arabayı daha yeni yaptırmıştım ya. Daha arabanın taksiti bitmedi ya. Arabanın taksiti bitmedi abi. Tamirinin taksiti bitmedi. Arabayı bırak. Arabayı bırak, tamirinin taksiti bitmiyor. Arabadan daha pahalı masrafı var ya. Abi ya of ya, yeter ya. Harbi diyorum yeter ya. Bu kadar da olmaz ya. Ya resmen sabotaj ya. Ağacı yolun ortasına koymuşlar. Başka koyacak yer mi yok ya? Ondan sonra niye yok efendim arabayı niye ağaca çarptın? Yok yeşilliğe sahip çıkalım. Yeşillik de yolun ortasına yeşillik mi olur be kardeşim? Git şu etrafa koy gitsin ağaçları, bak ne güzel koymuşlar. Orada da insanlar duruyor. Aa! Aa! Tamam tamam ölmedim, yaşıyorum. Sakin. Bir dakika hayranlarım. Bir dakika hayranlarım korkuyor. Bir saniye. Araba gitmiyor. Araba arabayı kaldırmıyor ki. Bu ne abi ya? Uzaktan kumandalı arabayı versin o daha iyi giderdi. Yemin ediyorum. Bu ne saçma bir araba.
Lan tümsek. Hani nerede oğlum tümsek? Tümseğe geçmişiz, haberim yok. Hep bu yanımdaki yanlış söylüyor yolları, o yüzden oluyor. Oo drift attım lan. Bak fena gidiyorum ha. Al al nazar dedi. Al al al. Camlar hep kırıldı. Al bir de ya şimdi başlayacağım ama. Bas gaza hadi. Ya Allah cezanızı versin ya. Minibüsçü mü olsak? Minibüsçü olmayı da beceremeyiz ki. Lan oğlum. Ya abi. Nasıl çekiyor? Yok böyle bir şey ya. Ya şu silecekleri de kim çalıştırıyor? Sökeceğim şimdi silecekleri. Otomatik çalıştırıyorlar. Yanımdaki mi çalıştırıyor? altmışlı yıllardaki arabaların otomatik silecek çalıştırma şeyi mi varmış? Benim mi haberim yok? Tamam sakin ya. Aa, ışık yakabiliyormuşum. Ana! Neyse ışık yakalım daha güzel. Farlar yanmıyor galiba, onları çarptığımız için hepsi kırılmış. Neyse ya, böyle de güzel. Aküyü bitirelim ışıkları ya. Zaten bu rallicilik işini bırakacağım. Bu ne ya? Ne olduğumuz belli değil. Öleceğiz bir gün, yollarda kalacağız. Kurda kuşa yem olacağız şu kenarlarda. Dokuzuncu mu oldum? Sekizinci olmuşum. Abi yok böyle bir şey ya. Adam Mini Cooper'la beni geçmiş. Lan birinci olan Mini Cooper. Beni geçeni bırak. Birinci olan Mini Cooper. Ya abi bu işte sabotaj var, santaj var. Para vermişler, bir şeyler yapmışlar. Ben ralliciliği bırakıyorum ya. Bırakıyorum ralliciliği. Bu da kulaklığın kablosu. Bırakıyorum abi ralliciliği ben. İşte bu da böyle bir oyundu. Yok abi bırakıyorum ben ralliciliği ya. Sabotaj var, her şey var. Birbirine ücret vermişler, dolandırmışlar, bir şeyler yapmışlar. Allah kahretsin. Böyle şey mi olur ya? İzlediğiniz için teşekkürler. Serinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videosunu çekmemi istediğiniz oyun varsa web sitemin anket sayfasından önerebilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için Mavi Kurabiye Canavarı kanalına abone olun. Videoları yayınlamadan önce Facebook sayfasından duyuruyorum. Facebook sayfasında beğenmeyi unutmayın. Steam grubumuza da katılabilirsiniz. Beraber oyun oynarız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz canavarlar.